Sana değmedi bile la be.
Atakan atma ihtimalin yok yok. Bak ihtimalin yok. Hadi geç şöyle. Hadi bak. Çok konuşma lan. Çok konuşma lan. Çok konuşma lan.
Aha ki misafir geldi. Olsun.
Vallahi başkan tamam. <laughs> Yeni şoför.
Nasıl yaptın lan sen mi atıyorsun ben mi atıyorum?
Aa bunu ayağını uzatırdı vallahi billahi. Yok. Adam dönmez başkanım bu şekilde. Ciddi mi diyor? Ciddi. Niye lan bu araba dönmez mi öyle?
Sen bana ver yetkiyi bak
Çekti mi onu?
Lan sen ne diyorsun? Yavrum vay başkanım alkış arkadaşlar. Ulan Ümit. Ulan Ümit.
Olun ben işi bırakırım.
Abi beni çekme.
Söylesene. Yemin ederim sen
Ayran abi. Türk ayranı. Ne gülümse.
No penalty, no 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 no. Sokunca ölüyor biliyorsun değil mi?
Bitti mi?
Yok bitmedi bitmedi topla.
Abi sen her şeyi çekiyorsun ama ya.
Var. Yarım sezona Süper Lig'e, daha sonrasında da Avrupa'ya, City'ye transfer olacağım.
Bravo! Hepinizi seviyorum.